Hızlı bakayım bu sevgili arkadaşlar, yanımda Atacan var. Hoş geldin Atacan.
Hoş bulduk Ege.
Bugün Atacan'la birlikte tekrardan ekiple Minecraft'a devam ediyoruz. Ahmet şu anda bayram, bu videoyu bayramda çekiyoruz. Onun için Ahmet şu anda köyde olduğu için o katılamadı aramıza. Onun için biz şu anda iki kişi girdik sunucuya. Bu arada geçmiş bayramımız mübarek olsun. Çünkü ben bu videoyu yüklerken %90 bayram bitecek. Bu arada hocam ben bugün keşifçi olacağım. Keşif yapacağım bu arada. Ne yapacağım diye merak edenlere. Keşifçi olacağım arkadaşlar. Keşif yapacağım. Ve bu arada küçük bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben burada köylülerin olduğu yeri düzenlerken şu kürsüye attım. Bir bakalım hangi köylümüz görevini kaybetti. Koruma 4 köylüsü gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Artık ne yaparız bilmiyorum. Uyuyabilir misin?
Ama
Öncelikle keşifçi olmak için arkadaşlar bir pusulaya ihtiyacınız var. Siz hiç pusulasız bir şey gördünüz mü? Ben görmedim. Bir korsan olarak, bir viking olarak arkadaşlar keşfetmemiz lazım. Aa, 4 demir bir tane redstone. Sende 4 tane demir var mıydı?
olabilir.
Ben bütün demirleri Ahmet'e vermiştim galiba. 4 tane demir yoksa da sıkıntı olmaz hocam.
Ama demir olmayabilir. Bendeki en son demirleri şey almıştım.
Varmış var.
Ahmet almıştı.
Varmış.
Çalmıştı demirleri. Böyle bir şey oldu.
Ahmet niye şey çalmış?
Biraz
Arkadaşlar ben bir korsan olduğum için ama şimdi tekneyi kırdığım zaman içindeki sandıklar gidiyor mu?
İçindeki eşyalar gitmiyor.
Harbi mi?
Ha.
Emin misin?
Eminim. Ama bak, tekneyi kırdığın anda kanka eşyaların yere dökülüyor.
İşte onu soruyorum.
Yere dökülüyor kanka.
Hocam şimdi bir korsan olarak sandıklı teknemizi aldık ve denize doğru gidiyoruz. Kaşifçi olmak zordur ama ben bir Viking olduğum için denizden gideceğim. Ulan git bir. Tamamdır. Açıldık bakalım arkadaşlar, ne olacak merak ediyorum ben de. Aa, şey buldum. Çam ormanı buldum.
Çam ağacı işte.
Oğlum baya yakınmış lan bize çam ağacı. Tamam. Bura aklımızda kalsın. Keşfedilmiş bir yer. Yani buradan fidan almaya gerek yok. Baya yakın çünkü. Devam edelim. Bu arada benim en sevdiğim ağaç çam ağacıdır arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Tamamdır hocam. Karaya ayak bastık. Kara göründü arkadaşlar. Hemen. Tamamdır. Teknemizi kırdık aldık. Kara göründüğü zaman arkadaşlar hemen gidiyoruz. Karaya açılıyoruz. Amacın ne bulmak diyorsanız ben de bilmiyorum. Şu anda bir amacım yok.
Şimdi yapmışlar.
Okey. Karaya tekrardan ayak basıp ilerliyoruz arkadaşlar. Biraz karada ilerlemem lazım. Full Viking denizde ilerlediği gün sıkıntı çıktığı gündür. Atacan'ın bir işi çıktı arkadaşlar. Onların 5 dakika geleceğini söyledi. Bakalım gelecek mi? Ulan nasıl hemen yapalım? Atlarsam ölür mü? Tamam. Tekrardan denize ayak bastık. O kömür hocam. Kömür sıkıntı çekiyoruz zaten. Normal yerimizde bile kömür sıkıntısı çekiyoruz arkadaşlar. Bu kömürleri götürmemiz lazım. Destavert var. Kaç katını veriyor. Düşünün yani. Kazmaya da bir ara tamir çıkartıp basmak lazım. Harika. Bir siteye yakın kömür hocam. Güzel. Kırık portalların zaten bakmamızın sebebi belki de o altın bloğu yani. Çünkü zaten full altın eşyalar veriyor. Hiçbir işimize. Wow. Az kalsın gittiydik arkadaşlar. Çaktırmayın. Tamam. Demir parçası ve çakmak. Köy. Yani köy şu ana kadar çıkması lazımdı zaten. Niye çıkmadı bilmiyorum. Oh, golemdeki demirleri de alabiliriz bu arada. Tamamdır. İnekleri de keselim. Deri falan. Ama zaten köye gelmeniz samanları almak.
Derileri almamın sebebi kitap yani, biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, derilerle kitap yapılıyor. Ve tekrardan deniz yolu macerasına başlayalım. Oo, portal. Evet. Shift'te portal buldum yani. Başka hiçbir şey bulamadım. Güzel. Güzel. Tamamdır. Golden Apple çıktı. Hiç yoktan iyidir. Devam edelim hocam. İki tane hazine haritası çıktı. Ötekilerine bakmaya gerek yok bence arkadaşlar. İki tane hazine haritası çıkarttık. Daha ne yapalım? Önce bu hocam, önce bu. Burası işte, tam burası. Ha, sonunda. Denizin kalbi için arkadaşlar suda nefes alma iyidir bu arada. Uğraştığım şeye bak. Şimdi ötekinde sıra. Buna artık şöyle bir atabiliriz. Şimdi hocam ben bu haritada bir kere şey yok ki. Bu hazine haritası değil mi? Yok, bu normal harita. Allah kahretsin. Tamam. At. Okey, ben iki tane sanmıştım arkadaşlar. O hazine haritası değilmiş. Yapacak bir şey yok. Karaya oturduysak kareden devam edelim. 31 dakikada da kayıttaymışız gördüğünüz gibi.
Lan şu kömür. Yatağı olan yerlere bayılıyorum ya. Her ne kadar kazmanın canı buna bayılmasa da. Bir çöl bulurum diye düşündüm de hiç çöl de çıkmadı bu arada. Bir köy var orada, tamam, bakacağız şimdi. Oy. Bu benim daha önce geldiğim köy. Evet, bu benim daha önce geldiğim köy. Aynen öyle. Okey, buraya kadar gelmişken o zaman geri dönelim artık. Nasıl o zaman? Şöyle. Hı. Oha oğlum. Tamam. Buraya kadar gelmişken bulunduğumuz konuma geri dönelim arkadaşlar. Yapacak çok da bir şeyimiz yok da bu arada ya. Şöyle gitti ama. Yani öyle de gidince çok artıyor. Oğlum güney değil kuzeyi gösteriyor pusula. Kafamı. Harbi kafamı ya. O kadar yolu var ya, şu anda boşuna geldik arkadaşlar. Tabii sizin için 5 dakikalık şey ama ben kaç dakikadır şey yapıyorum ya. Şöyle kuzeyi gösteriyor tabii, ben kafamı böyle doğru işte. Ay ay. Bak mesela az önce olduğumuz yere geldik. Mesela buradan gitseydik şu anda eve varlı 5-6 dakika olmuştu yani. Hatta daha fazla 5-10 dakika olmuştu. Şöyle çok uzak değildi, anlatabiliyor muyum? Bir anda benim, yani bunu tabii ki de biliyorum ama bir anda benim aklım güneye gitti. Ben tam ters yöne doğru gittim. Az kalsın arkadaşlar. Az kalsın arkadaşlar pusulaya olan karşı güvenim zedelenmişti. Yani pusulalar az kalsın benim için bitmişti. Hiç bozmuyorum hocam. Çıtını bile bozmuyorum.
Buradan sonrası kara hocam, zaten az kaldı. 800 blok falan kaldı. Bir köy gözüküyor zaten. Ama hocam tohumlar almazsak olmaz. Ve kara göründü arkadaşlar. Burası Atacan'ın evi bildiğiniz gibi. Oy. Harbi diyorum. Bir daha köyden bu kadar uzaklaşmayacağım arkadaşlar. Gözetleme kulesi. Canım. Canım mekanım ya. Harbi diyorum. Mahvolduk ya la. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Sen ne güzel buraya kurulmuşsun sen. Niye bu kadar keşifmiş? Kekikmiş yok arkadaşlar yani bir daha bu kadar uzak kolay kolay bir yerlere gitmem. Ama güzel ganimet elde ettik şimdi. Yalana da gerek yok. 2 step kömür elde ettik falan. Güzeldi. Hemen hızlı bir şekilde elde ettiklerimizi sandığa koyalım. Bu sandığı seçsem. Olmaz. Kürek bende kalsın. Çakmak taşı, kırık taş, kömür, dıt, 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 dıt. Crafting table kalsın, dıt, tohumlar şimdi gitsin, lav kovası kalsın. Deriler şimdi gitsin, şu gitsin, kömür bir daha gitsin, ateş topları gitsin. Altın elma bende kalabilir. Suda nefes alma şuraya gitsin. Kitap falan, denizin kalbi. Pusula. Şöyle. Mükemmel.
İnanın arkadaşlar, beni şu anda kaç bölümdür, 5-6 bölümdür çekiyoruz arkadaşlar. Beni en çok yoran bölüm bu bölüm oldu. Harbi diyorum, ben bu bölüm kadar yorulduğum bir bölüm hatırlamıyorum. Videoyu beğendiyseniz bu emeğe karşı bir like atın, bir de abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.